O zaman Kayahan'ın eski sevgisinden sesli mesaj.
Biraz kendini taşı bak. Allah Allah.
Dinleyelim.
Yalan.
Seda Hanım merhabalar. Şöyle bir durum var. Kayahan'ı acaba hangi numaradan aramışım ben? üç dört numaradan bahsediyor ya. Bir tanesini delil olarak gösterebilir mi? İspatlayabilir mi? Hangisini aramışım acaba? Ben Kayahan'ı aramıyorum. O beni arıyor ve tek dediği kelime bekle. Bekle gör, bekle gör, bekle geleceğim demesi. Seda Hanım merhabalar. Şöyle bir durum var. Kayahan'ı acaba hangi numaradan aramışım ben? üç dört numaradan bahsediyor ya. Bir tanesini delil olarak gösterebilir mi? İspatlayabilir mi? Hangisini aramışım acaba? Ben Kayahan'ı aramıyorum. O beni arıyor ve tek dediği kelime bekle. Bekle gör, bekle gör, bekle geleceğim demesi.
Sesi biraz bozduk bizden rica ettiği için.
Neye geleceğim? Neyi göreceğim?
Onun için böyle bir bak, bu ses ne ya diyor Aslı'ya.
Neyi göreceğim? Benim sesim nerede? Konuştuğuma dair sesim nerede benim? Nerede?
Bu bir ses kaydı ya, anlamamazlıktan mı geliyorsun?
Oynuyorlar. Nerede benim sesim?
Senle konuşmuyor Seda Hanım diyor.
Nerede?
Sen Seda Hanım mısın ya?
Tamam, benim konuştuğuma dair göstersinler, nerede?
Beni aradı. Tek dediği kelime bekle gör, bekle gör.
Ya öyle bir şey yok hayatım, inanma ya. Yeter artık.
Şimdi şöyle bir şey e, oluyor Aslı'nın kafasında. Şöyle bir düşünce oluştu. Gerçekten kullanılıyor muyum? Buraya önce Aslı geldi. Se- seni çağırdı. Seni ne kadar sevdiğini anlattı. Şimdi eski sevgili de geçen gün gönderdiği mesajda dedi ki Seda Hanım, Aslı'ya söyleyin. Aslı'yı da orayı da kullanıyor. Belki işi icabı, işine yarayacak dedi.
Ya neyini kullanacağım abla ya?
Bunu kabul ediyor musun Kayahan?
Etmiyorum abla, sevdiğim kadın için buradayım ya.
O zaman Aslı'yı ikna etmen lazım.
Sen her gün kafama yeni bir soru işareti ekliyorsun.
Zaten dışarıda işim gücüm her şeyim var yani.
Bu rahatlığın, bu tanımıyorum, etmiyorum, bu ses kime ait deyişlerin.
Tanımak zorunda mıyım?
Tanımak zorundasın ya. Eski sevgilin çünkü iki gün önce aradığın kadın.
Niye tanıyayım ki? Neden? Niye tanıyayım ki ya?
İki gün önce aradığın kadın ya. Ben mi tanıyacağım?
Aradığı için aradım. Kim diye?
Aradığı için aradım.
E dört beş tane numaradan aradı, ben de aradım. Düşman mı ne mi?
Aramadım diyordu Seda. O beni aradı diyordu.
Bugün aradım dedi.
Bugün değil, dünden bahsediyorum abla.
<laughs> Yok, dedin ki dün ben aramadım, değişik numaraydı, baktım dedin. Şimdi bugün <laughs> dedi ki Kayahan, eyvah Kayahan.
Beyin koymadılar ki abla, vallahi billahi.
Hatırlamadın, sen dünü hatırlamadın.
Hat hatırlamıyorum.
Hatırladın mı dünü? Hatırlamıyorum.
Dün dünde kaldı gitti.
Dün dünde kaldı, hatırlamıyorum Kayahan onun adı.
Takıyor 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 yeter.
Kayahan bak, bak. Beni dinle ama anlayarak dinle.
Kayahan ne? Kayahan ne?
Beni Kayahansın, evet.
Kayahan mı olduk şimdi? Sen de Aslı oldun o zaman.
Ne, ne olmam gerekiyordu ki? Yaptığın şeylere bak. Ben aramadım dedim.
Yaptığım şeyler ne? Bir şey mi var ortada?
Bir dinlemeyi öğrenir misin rica etsem?
Bir şey mi var abla ortada? Allah aşkına ya.
Bak iki gün önce
Ortada bir şey mi var ya? Konuşuyorsun hala ya.
ortada bir şey var demek.
Ne var?
Sen aramadım dedin.
Ne var?
Aradığı için aradım dedin bugün. Ben
Ortada bir şey mi var?
Ulan beyin mi koydunuz burada ya?
Kayahan, dün ben aramadım dedin, değişik numara diye açtım dedin.
E tamam da dört beş tane numaralardan arıyorlar. Ben de cevap verdim. Bir baktım bu, ben de gerekeni dedim.
Tamam, şimdi bugün biraz önce de dedin ki ben geri döndüm nedir diye dedin.
aradım. Evet.
Şaşırdım abla, ne bileyim. Vallahi stresten stres oldum artık ha. Vallahi ayaklarım titriyor. <laughs>
Sen stres oldukça doğruları söylüyorsun. Farkında mısın? Stres olmamak için bu kadar rahatsın çünkü. Stres olduğun zaman doğruları söylüyorsun.
Benim burada yalan konuşan, benim burada yalan konuşmamı gösteren ne var ki burada?
Bak ben sana, bir beni dinle, bana bak, suratıma bak.
<laughs> Şey ortada.
Beni çıldırtma burada. Yolda herkese bakıyorsun. Burada karşında konuşan bir kadın vardı. Çevirip kafanı bakmıyorsun ya.
Yolda niye herkese bakayım ya?
Kafanı çevirip bana bakmak zorundasın.
Ben yolda herkese bakmam, kimseyi de koymam sana baksın.
Ben konuşuyorum. Beni kale almak zorundasın.
Konuşma.
Suratıma bakar mısın?
Bakmıyorum.
Suratıma bak.
Bakmıyorum.
Ben de bir daha senin suratına bakmam.
Sen onlara inandığın sürece bakmayacağım suratına.
Sen aramadım deyip aradım deyip yalan söylemeye de... Ya nereye bakıyorsun sen? <laughs> Ya Seda Hanım, beni ciddiye almayan bir adam var karşımda.
Diyor ki ben yolda kimseye bakmam diyor. Bakmaz, niye baksın?
E benim suratıma bakmıyor. Ne, ben orada mıyım? Nereye bakıyorsun?
Ben bu konuyu ciddiye almıyorum ki de seni de ciddiye alayım.
Bir suratıma bak. Ben sana aşık olduğum için buraya geldim. Sen beni kullanmak için buraya geldin.
Ben, ben bu konuları ciddiye almıyorum.
Beni de ciddiye almıyorsun.
İnandığın sürece seni de almayacağım ciddiye.
Ben de seni ciddiye almıyorum.
Oh canım.
Gamze'yi görüyor musunuz bu arada? Ne güzel oh yapıyor, oh.
Oh canım hadi.
Dolduruşa gelmek değil. Ben sana karşına geçmişim diyorum ki sana aşık olduğum için buradayım. Ama sen beni kullanıyorsun. Sana olan aşkımı kullanıyorsun.
İnanmıyordun bana, ne oldu
Ya ben seni niye kullanayım ki?
Zaafımı
Aslı?
Neyini kullandım?
kullanıyorsun. Suratıma bakmıyorsun.
Söyle.
Suratıma bakmayan adam bana aşık olabilir mi? Ben senin sevgine nasıl inanacağım?
Bıdı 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 konuşuyorsun burada. Beynim başım gitti ya. Biraz
Şimdi
İnanma
yavaş konuş ya.
Kayahan.
zaten. Ben sana diyorum inanma diye.
Ya sen de orada bağırma abla. Sen de yordun beni ya. Yeter ya. Allah'ım ya Rabbim.
Kayahan, Aslı çağrıda bulunmasaydı senin kırk yıl kalsa aklına gelir mi televizyona çıkmak?
Allah.
Gelmezdi. O da onu diyor, beni kullanıyor musun?
bin sekiz yüz kilometre.
Benim aşkımı mı kullanıyorsun diyor. Ablan...
Dört aydır o zaman neredeydin?
Heh. Niye sen çıkmadın? Bak senin aklında böyle bir şey yoktu.
Evet.
Niye sen çıkıp da Aslı, Aslı demedin?
Ne bileyim abla ben...
Ben çıktım buraya, yakışıklı sevgilim, beni seviyorsan gel dedim. Buraya geldin, gitmek zorundaydım dedim.
Ben hiç televizyon filan izlemem ki. Bayanlar biraz çok televizyon izliyor ondan dolayı.
Bu mu açıklaman?
Bulmuş as... Ne yapayım?
Buraya geldim bana gitmek zorundaydım biliyorsun dedin. Neyine gitmek zorundaydın?
Ya ben gidiyorum gece alemindeyim. Yatıyorum gündüzler. Ben ne bileyim televizyon izlemem, bir şey yapmam ben.
Ne?
İşim o, çalışıyorum, şey yapıyorum abla. Ne ağzı açık.
Gece alemindeyim mi?
E, müzisyen çocuk
Buradaki
Allah.
çalışıyor.
sevgilisinden vakit bulamıyordu.
Ne dedin Gamze? Bir daha.
Buradaki sev buradaki sevgilisinden vakit bulamıyordu. Oraya çıkıp da Aslı geldi diyecek.
Ya ne sev ne sevgilisi ya. Allah'ım ya Rabbim hala bastırıyor ya.
Belki de sevgililerin vardı.
Kapatsana bu konuları.
Gece alemindeydin ya.
Ya ben işimi yaparım benim.
Diyorum ya işte buradakinden vakit bulamıyordu. Gel diyecek diyemiyordu sana.
Ne buradaki abla, sen hala konuşuyorsun.
Geziyordu, tozuyordu buradakinde.
Boş boş konuşuyorsun. Ne, neye geziyorum?
Bunu de, sana defalarca anlattım ya ben Aslı.
Şimdi Kayahan o ses kaydını açıklamamak için yeni bir şeyler arıyor. Yeni şeyler arıyor. Ses kaydına gelebilir miyiz?
Hadi gelelim.
Şadıman.
Hadi gelelim ses kaydına.
Ne oldu burada? Mikrofonu Şadıman'a verin.
Birileri ses kaydı atmış.
Heh.
Ne yap? Onu mu takacağım ben?
Ben takıyorum ama.
Takma.
Ben senin kadar rahat olamıyorum Kayahan.
Ne oldu hayatım?
Sen bir şeye hiçbir şey takmıyorsun ki.
Kayahan.
Olanı da takmıyorsun, olmayanı da.
Kayahan.
Efendim abla.
Kayahan.
Efendim abla.
Mırt pırt eline yaptım de çıkışın içinden.
Ben bir şey yapmadım abla. Ne yapacağım ben?
Kayahan yapmışsındır. Ben buraya ilk geldiği zaman da söyledim. Bazı erkekler yapar dedim.
Abla geçmişte bir şeyler olmuştur ama sildim gitti yani, bitmiş gitmiş şeyler.
Geçmişi yok bunun. Geçmiş silinir gider.
Doğru.
Ama sen sil silmemişsin, yine tekrarlamışsın.
Aradım diyorsun.
Abla ben aramadım ben ya.
Aradım diyorsun. Sen aradım demedin mi on dakika önce?
Allah'ım. Beynimi götürdün de yeter ya.
Senin...
Yani Seda Hanım burada şimdi biraz Aslı'ya hak veriyorum.
Teşekkür ederim ilk defa.
Öyle mi?
Evet.
Bu bir ilk.
Oo, Şadıman'ın fikri değişti.
Lütfen. Tarih yazılsın.
Veriyorum çünkü bir erkek böyle sevdiği kadına karşı böyle davranırsa yani olacağı budur zaten.
Nasıl davranıyor?
Beni savunan bir tane erkek yok mu burada ya?
Kayahan diyor ki ben tuzağa düşürüldüm diyor ama.
Yeter.
Ben haklıdan yanayım Kayahan. Şimdi bak Seda Hanımcığım, şimdi abla oradan boş konuşmuyor.
Ha.
Var bir şeyler ki konuşuyor.
İnanıyorsunuz.
Bir şeyler yok abla, bir şeyler yok, olamaz, ihtimal yok.
Tabii ki. Kayahan aradım dedin işte, inkar etme yavrum. Aradım dedin.
O beni aradı dört beş kere abla.
Geri döndüm diyorsun.
Dört beş arasın dönmezsen demek ki biraz var kafanın köşesindeki döndün.
E ne yapayım, kim?
Evet. Evet.
Hayır, tanımadığım bir numara üst üste arayınca kimdir, nedir, ne değildir diye ben döndüm aradım diyor çocuk.
Cevap vermeyeyim mi beni arayan numaralara ya?
Seda Hanım ne olursa olsun dönülmez.
Nasıl dönülmez?
Eğer cani gönülden sevdiği bir kişi varsa
Tamam.
Ya ben ne bileyim o, o onun olduğunu nereden bilebilirim ki abla?
yanında dönülmez.
Döndün de niye bekle beni dedin? Eski sevgilin bu ses kaydını atmış. Ablan değil, Tuğba değil, Gam...
Neyin ses kay... Benim sesim var mı? Yok.
Bize Seda
Belki var,
Benim sesim
Hanım'a
nereden biliyorsun?
var mı?
hitaben açıklamış zaten. Kayahan beni arayıp bekle beni diyor. Tek dediği şey bu diyor.
Var mı benim sesim? Var mı öyle bir şey?
Ben onu aramadım diyor.
Ona dair bir ses kaydı var mı? Yok.
Var mı numara diyor. Göstersin diyor. Var mı numara? Göster. İspatla.
Ne numarası ya?
Ne diyor ses kaydında?
Hatırlamıyor musun?
Bir daha ver. Ver bir daha ses kaydını.
Hatırlamak zorunda mıyım ya?
Sesi biraz bozuk.
Seda Hanım merhabalar. Şöyle bir durum var. Kayahan'ı acaba hangi numaradan aramışım ben? üç dört numaradan bahsediyor ya. Bir tanesini delil olarak gösterebilir mi? İspatlayabilir mi? Hangisini aramışım acaba? Ben Kayahan'ı aramıyorum. O beni arıyor ve tek dediği kelime bekle. Bekle gör, bekle gör, bekle geleceğim demesi.
Ya Rabbim, neyi bekleyeceğim? Halüsinasyon görüyor bunlar abla.
Diyor ki yani öyle bilinmeyen bir numara diye iddia ettin ya, onu göstersin Aslı o zaman ispatlasın diyor.
İspat. Ben sana kendi açıkladığım, anladığımı söyleyeyim. Ben onu farklı numaralardan aramıyorum.
Hani ben onu aramışım ya hani.
O beni aradı diyor.
Şş, şş, bir dakika tamam ben onu aramışım ya hani.
Hı. Evet.
Göstersin, ortaya çıkarsınlar.
Çıkarırlarsa ne yapacaksın?
Abi kimse üstüme oynayamaz yeter.
Abi kimse üstü oynuyorlar işte.
E ne oldu gitgide sen dönüyorsun arkana o dönüyor.
Abla ne bunaldım.
Sen niye kızıyorsun Kayahan?
Boş, boş muhabbetler var ortada benim ya.
Kendini ifade edemiyorsun diye mi kızıyorsun?
Ya diyorum bu.
Ama seni Aslı sadece eski sevgiliyle suçlamıyor. Bugün daha bir genelleme yaptı farkındaysan. Yani benden hariç gözü her yerde dedi.
O da kıskanıyor mu ne yapıyor? Halüsinasyon mu görüyor? Bir şeyler mi görüyor ya?
Kıskanç olduğunu söylüyor.
Kafasında kurgu kuruyor galiba abla.
E sana da bir sürü mesaj geliyor. Kız da görüyor onları, kıskanıyor işte.
Sadece mesajlar değil Sedan.
Takıntı haline getirmiş galiba.
Şu anda yaptığı şey bile olayın gerçek olduğunu o kadar anlatıyor ki bana. Yani e- eski sevgilin bile senden daha inandırıcı.
Ne, ne gerçek burada? Burada ne gerçek? Burada ne gerçek?
Ne kadar acı değil mi? Sen kendin hatalısın, bana sırtını dönüyorsun.
Burada ne gerçek?
Utan ya biraz.
Ya neyin hatası ya? Sana bir.
Beni susturamazsın. Ben eski sevgilin değilim. Beni bekletemezsin de. Ben bir giderim anca arkamdan izlersin.
Kızım ben senin için buradayım, hiç umurumda değil. Kimse, anladın mı? Kimse umurumda değil. Konuşuyor, ses kaydı mı geliyor, bilmem ne mi geliyor, hiç umurumda değil.
Umurunda olmadığından arıyorsun.
Peki.